Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşacağız. Luna Classic'te ve genel kriptoda önemli haberler var. Bunların detaylarına bakacağız. Bunun öncesinde mining platformu ile ilgilenenler açıklamalar ve yorumlar kısmında bıraktığım, aktif olarak da kullandığım, kazanç elde ettiğim platforma göz atabilirler. Ekstra olarak da MEXC Global'in kanalımıza özel on dolar bakiyeli hediye bağlantı linki açıklamalar ve yorumlar kısmında sizlerle paylaştım. Girip on dolarınızı alıp yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda arkadaşlar fiyatların üç sıfır on üç binlerden üç sıfır on dört binlere doğru bir iğnelenme geldiğini gördük bugün. Bu iğnelenme tabii ki bizleri biraz heyecanlandırsa da ardından bir geri çekilme meydana geldi. E, Luna Classic'ten beklenen hamleler diyebiliriz. Geri çekilmeler e, meydana gelebiliyor arkadaşlar. Hareketlenmelerin olması en azından bizleri bir nebze heyecanlandırdı. Luna Classic'te şöyle bir gelişme var. Baktığımızda arkadaşlar LUNC Classic e, Twitter hesabından paylaşılan bir bilgiye göre Luna Classic torbası alması için büyük bir zaman yoktur. Korku satın alın, açgözlük satın alın. Bazıları kriptoda milyoner ve milyarder olma yolu budur. Herkes öldü diye bağırdığında grev zamanı fırsatı kaçırma diyerekten bir açıklama yapılmış durumda arkadaşlar. E, buna baktığımız zaman genel olarak şunu söyleyebilirim Luna Classic adına arkadaşlar. Luna Classic uzun vadede hedefleri olan bir coin. Binance yakımları ile birlikte uzun vadede fiyatlarının yüksek etkilerinin olması bekleniyor. Ve şu öldü denilen coinlerin aslında hiçbir zaman ölmediğini daha önceki e, kriz zamanlarında C Z Binance tarafından ve Do Kwon tarafından da dile geldiğini görmüştük. Bu tarz olayların da meydana gelmesi mümkün durumda arkadaşlar. Ölme, Luna Classic öldü denmez arkadaşlar. Luna Classic ölmedi. Ancak uzun vadede pozitif haberlerin gelmesi bekleniyor. Bunun yanında arkadaşlar Bitcoin grafiğine geçeceğiz ama bunun öncesinde şöyle Telegram grubumuzdaki gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Aktif olarak Telegram grubumuza da önemli haberleri sizlerle paylaşıyorum. Girip bunları da takip edebilirsiniz. Telegram grubumuza katılmanız biz sizler için, bizler için önemli arkadaşlar. Baktığımızda Binance yirmi iki Mart'ta arkadaşlar B T C Binance doları işlemini T U S D'ye taşıyacağını belirtebiliriz. yirmi iki Mart bu yüzden bizler için önemli. Bunun yanında yirmi iki Mart'ta yine önemli iki üç tane olay var. Baktığımız zaman e, İngiltere Tüketici Fiyat Endeksi TÜFE açıklanacak arkadaşlar. Beklenti dokuz nokta sekiz. Bu da önemli. Bizleri etkileyecek ve çarşamba günü yine önemli bir olay var. F E D faiz kararı açıklanacak yirmi bir sıfır sıfırda. Beklenti yirmi beş puan olsa da faiz arttırımı gelmeyebilir. Hatta indirim, indirim, faiz indirimi yapılacağı söylentisi de bulunuyor. E, bunun yanında yirmi üç Mart'ta da önemli gelişmeler var. A B D işsizlik hakları başvurusu, İngiltere faiz oranları ve Türkiye faiz kararı açıklanacak. Bunlar da bizler için önemli haberler arkadaşlar ve yirmi iki yirmi üç Mart'ın bizler için hareketli geçmesi bekleniyor.
Baktığımız zaman da arkadaşlar fiyatların tabii ki yirmi yedi bin üç yüz dolar bandında yatayda kaldığını görüyoruz. Ee, daha önce de çizdiğimiz bu grafiğin gerçekleşmesi beklentilerimizde ee, bir gerilemeyle düzelme olabilir arkadaşlar. Bunu zaten söylemiştik. Bir fiyat gerilemesi düzeltme olarak geleceğini söylemiştik. E, bu düzeltmenin ben tabii ki bu kadar derinlere değil şu kıvam, kıvamlara gelmesini düşünüyorum. yirmi altı bin üstünde tutunduğu takdirde pozitifliğin gelmesi bizler için önemli. Özellikle yirmi altı bin beş yüz bandı. Şuranın bandı bizler için önemli. Hemen şunu da şöyle çizelim sizler için. Bu band bizler için önemli arkadaşlar. E, bunun da etkisi bizlere yüksek olacaktır diye düşünüyoruz. E, fiyatlar yükselir mi? Yükselebilir ancak geri çekilmeler, düzeltmeler her zaman olacak arkadaşlar. Piyasaya yüklü bir stabil coin'in girişi olduğunu dün de sizlere belirtmiştik. Bunun yanında C Z'nin tweet'i de var. Baktığımızda hemen şöyle gösterelim size. E, zihniyet bir gerçektir. Keşke erken gelseydim deme. F U D keşke F U D varken alsaydım. Mali tavsiye değildir. İnşa etmeye devam edin diyerek dört görselini paylaşmış. F U D gündeminde fiyatların düştüğünü biliyorduk. Şimdi o zamanlar on dokuz bin yirmi binlerdeyken Bitcoin fiyatları gördüğümüz gibi arkadaşlar sekiz gün içerisinde yaklaşık bir haftada yirmi binlerden yirmi yedi binleri görebildik ki daha yüksek fiyatlara ulaşması da mümkün durumda arkadaşlar. Bunun da altını çizerim. Beklentilerinde bu yönde olabilirim. C Z tarafından da bu tarz bir, e, açıklama bulunuyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Yine gelişmeler, haberler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.